Bugün, İkizler Burcu için sosyal çevreyle olan ilişkiler oldukça vurgulu olacak. Arkadaşlarınızla yapacağınız keyifli sohbetler, zihninizdeki birçok sorunun yanıtını bulmanızı sağlayabilir. Eski dostlarınızla bir araya gelme fırsatı bulabilirsiniz. Bu anılarınız arasında kaybolup gitmenizi sağlayacak hoş bir sürpriz olacak. Ayrıca öğrenme ve bilgi paylaşımı açısından verimli bir gündesiniz. İlginizi çeken bir konuda yeni kaynaklara yönelmek, sizi gelişiminiz açısından ileri taşıyabilir. Fikirlerinizi paylaşırken samimi ve açık olmanız, diğerlerinin de sizinle aynı şekilde paylaşımlarda bulunmasını kolaylaştırabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Başkalarının fikirlerine karşı hoşgörülü olmak her zaman sizin için faydalı olacaktır. Bugün, tartışmalara girmeden farklı bakış açılarını anlamaya çalışmak, ilişkilerinizi daha da güçlendirebilir. Genel olarak, bugünün sunduğu enerjiyle hareket etmek, yeni insanlarla tanışmak ve sosyalleşmek için mükemmel bir zaman. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin, iletişim becerilerinizi ön plana çıkarın.